Hayat bir zar oyununa benzer derler. Kimi doğar doğmaz zarları altılı atar, kimi ise ne kadar uğraşsa da hep bir gelir. Frane Selak, 7 kez ölümden dönen adam. 1962, bindiği tren raydan çıkar. Bir yıl sonra, uçak kapısı açılır, o dışarı uçar ama saman yığınına düşüp hayatta kalır. Ve 2003'te lotoyu kazanır. Tanrı beni unuttu zannettim, meğer hep gözünün önündeymişim. Tsutomu Yamaguchi, iki atom bombasından sağ çıkan adam. 6 Ağustos 1945, Hiroşima'da, tüm ailesiyle birlikte sağ kaldı. Yaşadığı her gün barış anlatıcısı oldu. John Ginther, dört kez kazı kazan talihlisi. Matematik profesörü olduğu ortaya çıktı. Ama milyarda bir bile tutsa sonuç değişmez. Henry Ziegland, mermiyle iki defa öldürülen adam. Kızın kardeşi onu öldürmek istedi. Yıllar sonra o ağacı dinamitle patlattı ve o eski mermi kafasına saplanıp onu öldürdü. Ölüm seni unutur sanma, sadece sabırla bekler. Adolf Sax, saksafonun mucidi, yedi kez ciddi ölüm tehlikesi atlattı. Kafasını taşla yardı, zehirli gaz soludu, yanlışlıkla kendini vurdu. Ölümden kurtulmak yetmez, yaşadığın hayatta anlaşılmak da ister insan. Roy Sullivan, yedi kez yıldırım çarpan adam. Bir insana yıldırım çarpma ihtimali, 12 binde bir. İlkinde saçları yandı, ikincisinde ayakkabıları patladı. Kimse onunla konuşmak istemedi. Belki en büyük yıldırım, yalnızlıktı. Peki şans nedir? Kader mi? Tesadüf mü? Bazen şans da şanssızlık da aynı kişide birleşiyor. Gerçek şans, düşsen bile kalkacak bir yerin olmasıdır. Önemli olan ne yaşadığın değil, nasıl yaşadığındır. Sonuçta hepimiz hayatın zarını bir kez atıyoruz. Ama kimimiz yıkılıyor, kimimiz hikayeye dönüşüyor.